Arkadaşlar merhaba, ben Hadi Güneş, Türk Dili Edebiyatı öğretmeni. Bugün 10. sınıf Türk Dili Edebiyatı konulardan destanları işlemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar hatırladığımız kadarıyla biz doğal destanlarla, doğal destan ile yapay destan üzerinde durmuştuk. Ama yapay destan üzerinde durmuştuk. Doğal destanla ilgili olan kısımlarımızı bitirmiştik. Yapay destan üzerinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kelimenin kökünden anlaşılabileceği gibi arkadaşlar yapma destan, yani sonradan oluşturulan destan. Peki nasıl olacak arkadaşlar? Bir keresinde ne olması lazım? Toplumu etkileyen bir olay olacak. Olay olacak. Peki bu olay zaman içerisinde toplumda o dönem içerisinde olayı inceleyen, araştıran, farklı boyutlarla inceleyen bir sanatçı tarafından derlenip, toparlanıp eser haline dönüştürülmesi gerekiyor. Demek ki yapma destan dediğimizde arkadaşlar sonradan oluşturulan bir durum artı toplumu etkileyen bir olaydan bahsedilir. Yani şöyle bir durumdan bahsedelim arkadaşlar. Yapma destan sadece sanatçının zihninde gelişmiş, ortaya çıkmış bir durum değil arkadaşlar. Toplumun yaşadığı, toplumda derin izler bırakan toplumsal, siyasal, daha farklı tarzdaki bir olayların olması gerekiyor. Ondan sonrasında tanımımıza geçelim arkadaşlar. Önemli bir tarih olayı. Bakın burası önemli. Tarih olayı, tarihi bir olay olmak zorunda arkadaşlar. Sıradan bir olay olmayacak. Bir şair tarafından destan kurallarına uygun olarak yazılmasıdır. Bakın dikkat ettiniz mi? Şair tarafından. Arkadaşlar doğal destanlarda bu durum söz konusu değildi. Sonraki aşamalarda yazıya geçirilmişti ama bu durumda toplumu derinden etkileyen bir olay olacak. Şair bu olayı farklı şekillerde kendi düşünsel dünyasında şekillendirerek karşımıza bir eser olarak çıkaracaktır. Yalnız unutmamamız gereken bir şey var. Destan kurallarına uygun olması lazım. Öyle rastgele yapılabilecek bir durum değildir. Destanın özelliklerini de hesaba katarak bu işi oluşturmak zorundadır.
Demek ki şöyle bir ifadede bulunabilir mi arkadaşlar? Tarihi olay olacak. Tarihi olay olacak. Toplumu etkileyen olay olacak. Olmalı. Artı şair, açalım arkadaşlar, sanatçı diyelim. Sanatçı tarafından sonradan oluşturulacak. Evet, bu aşama üzerinde söylediğimizde unutmayalım arkadaşlar. Yapay destanların, yapma destanların oluşum aşamaları yoktu. Doğal destanların oluşum aşamaları vardı. Çekirdek yayılma, bir de derleme aşaması vardı. O zaman şöyle söyleyebiliriz. Yapma destanların oluşum aşamaları yoktur. Yapma destanlarla ilgili özelliğe değindikten sonra, açıkladıktan sonra arkadaşlar, dünya edebiyatında yer alan yapma destanlar üzerinde de biraz daha bilgi verelim. Çılgın Orlando, Aristo İtalya tarafından, yani İtalyan edebiyatına ait olan Aristo tarafından yazılmıştır arkadaşlar. Müslümanlara karşı, şöyle yapalım. Müslümanlara karşı mücadeleyi dile getirir. Mücadeleyi anlatır dedik. Kurtarılmış Kudüs yine İtalyan edebiyatından arkadaşlar Tasso tarafından 1. Haçlı Seferi ile elde çıkan Müslümanların daha önce elinde olan Kudüs'ün alınması anlatılır. O zaman şöyle söyleyelim. 1. Haçlı Savaşı'ndan sonra Kudüs'ün alınması anlatılır arkadaşlar. İlahi Komedya yine İtalyan edebiyatından arkadaşlar Dante tarafından anlatılmıştır arkadaşlar. Öteki dünyaya yapılan dünyaya, yani biz buraya ahirete diyelim, yapılan yolculuğu anlatılır arkadaşlar. Yolculuk anlatılır. Aeneas'in Virgilius Latin edebiyatında arkadaşlar, yalnız şunu unutmayalım, bu İlyada ve Odise destanın devamı niteliğindedir arkadaşlar.
mücadelesi anlatılır. Yani Roma'ya geldikten sonra Roma İmparatorluğu'nun kuruluşundaki etkisi dile getirilir. Kaybolmuş Cennet'te İngiliz Milton tarafından arkadaşlar yazılmıştır. Şairimiz, sanatçımız bu. Burada ise cennetten kovuluş anlatılır arkadaşlar. Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın cennetten ayrılışını anlatır arkadaşlar. Henriade yine Voltaire tarafından arkadaşlar Fransız edebiyatından, o da Fransız siyasi birliği için yapılan savaşı ya da mücadeleyi dile getirir dedik. Bunlar arkadaşlar dünya edebiyatındaki yapma destanlarındandı. Zaten. Türk edebiyatında yapma destanlara bir göz gezdirelim arkadaşlar. Genç Osman Kayıkçı Kul Mustafa tarafından. Üç Şehitler Destanı Fazıl Hüsnü Dağlarca. Arkadaşlar unutmayalım. Fazıl Hüsnü Dağlarca edebiyatımızda destan türünde verdiği örneklerle bilinir. Bu da bizim için önemlidir diyoruz. Çanakkale şehitlerine Mehmet Akif Ersoy'un, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda Cahit Külebi'nin, Kuvayi Milliye Destanı Nazım Hikmet, Sakarya Meydan Savaşı Ceyhun Atuf Kansu tarafından. Arkadaşlar hepsinin de ortak bir noktası üzerinden hareket edersek ne olması lazım? Tarihi bir olay ele alınır. Yani ne demek arkadaşlar? Bir daha tekrar edelim. Şair kendi düşünsel dünyasında bir olayı oluşturmuyor arkadaşlar. Toplumu derinden etkileyen olay olacak arkadaşlar. Olayı daha sonra sanatçı yetenekleri doğrultusunda eser olarak karşımıza çıkaracaktır. Türk Edebiyatı'nda bu yöndeki eserlerle en çok tanınan eser veren kişi ise Fazıl Hüsnü Dağlarca'dır arkadaşlar. Arkadaşlar Türk destanlarında karşımıza çıkan motifler üzerinde biraz da bilgi vermeye çalışalım. Türk destanlarında kullanılan motifler. Arkadaşlar motif dediğimiz şey farklı anlamları içeren sembolik Öge ya da imgedir arkadaşlar. İmgedir. Yani destanda kullanılan kavramlar, destan içerisinde temsil ettiği anlam bizim açımızdan önemlidir. Gelelim arkadaşlar, ışık motifi üzerinden hareket edelim. Arkadaşlar destanı oluşturan temel etkenlerden birincisi neydi? Din değil miydi? Evet arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman destanlarda semavi aydınlığı, yani aslında burada ne söyleyebiliriz? Dini aydınlığı temsil eden dini bir unsurdur. Destanların çoğunda kahramanların kadınları ışıktan doğar. Bakın şurası bize bir destanı hatırlatması lazım. Yaratılış destanı. Devam edelim arkadaşlar. Burada yine Ergenekon arkadaşlar. Türeyiş. Destanların üzerinde hareket ettiğimizde burada yaratıcı ya da Ergenekon'la Türeyiş destanında arkadaşlar ışık kurt motifi şeklinde de karşımıza çıkar. Tanrı, gök tanrı ışık şeklinde, mavi bir ışık şeklinde yeryüzüne sirayet ettiğini, oraya geldiğini ifade ettiğini gösterir arkadaşlar. Yaratılış destanına geçen Akana ışıktandır arkadaşlar. Tanrı Kayrahan'a yarat düşüncesini ileri sürerek Tanrı Kayrahan'ın dünyayı yaratılışını anlattığı destandır. O zaman burası bizim açımızdan önemlidir. Işık motifi de dini bir özellik söz konusudur. Bu özelliklere baktığımız zaman destanlarımızda yaratılış destanında görebiliriz. Türeyiş destanımızda görebiliriz arkadaşlar. Ağaç motifi üzerine gelelim arkadaşlar. Ağaç motifi Türk toplumunda arkadaşlar, Türk toplumunda kutsal kabul edilir. Kutsal kabul edilir. Daha sonra bunun hakkında bilgi vereceğim. Ağaç ve ağaç sevgisi destanlarda yoğun bir şekilde işlenmiştir. Bakın bunun bir anlamı olmalı arkadaşlar. Yoğun bir şekilde işlenmesi aslında Türk destanlarında burada yaratılış kavramı önümüze çıkar arkadaşlar. Önce 9 ağaçlı, 9 dallı ağaç yaratılmış. Yine destan örneğinde arkadaşlar Oğuzkan'da. Ve 9 ayrı insan cinsi bu ağacın kolları altında barınmıştır. Ağaç çoğalmayı, ve birliği de temsil eder. Evet arkadaşlar, söylemiştik. Türk destanlarında yaratılış anlayışına baktığımız zaman farklı şekillerde karşımıza çıkar. Bunlardan bir tanesi bir ışık ağacın gövdesine değer arkadaşlar. Belli bir süre geçtikten sonra ağacın gövdesinde küçük çocukların ortaya çıktığı ve doğduğu ifade edilir. Burada bizim bilmemiz gereken şu: ağaç bu nedenle kutsallık olarak adedilmiştir, ifade edilmiştir diyoruz arkadaşlar. Türk toplumunda kutsal kabul etmesinin sebebi de arkadaşlar bu söylediğimiz destanın kendi içerisinde yüklediği anlamla doğrudan ilgilidir. Hatta şöyle bir örneklendirme yaparsak halen bile günümüz toplumumuzda arkadaşlar olumsuz bir durum akla geldiği zaman aman tahtaya hemen vurma gibi bir durum söz konusu olur. Aslında bu gelenek, bu inanç, bu düşünce söylediğimiz destan döneminden günümüze kadar geldiğini ifade ederiz. Aynı zamanda arkadaşlar ağaç, yaratılıştan bahsettik. Yaratılış yani insanın ya dünyanın, daha doğrusu düzeltiyorum, dünyanın yaratılması ile ilgili maddelerden bahsederken bunlardan bir tanesi de ağaç kavramı üzerinden söyleyebiliriz. Madenler. Madenlerin de arkadaşlar Türk Edebiyatı'nda ayrı bir özelliği söz konusu. Özellikle de demir ve demir. Şurada hemen belirtelim. Demir ve demir işlemecili destanlarda yaygın olarak kullanılmıştır. Şimdi arkadaşlar burada farklı bir durum da söz konusu. Demir işlemecili destanlarda bizde yaygın olarak ortaya çıkarıyorsa aslında toplumsal anlamda dönemine göre ileri bir boyutta olduğunu gösterir. Arkadaşlar. Burada da maden kısmında demir özellikle ne söyleyebiliriz? Ergenekon. Ergenekon destanında karşımıza çıktığını görürüz arkadaşlar. Devam edelim. Bozkurt. Türk destanlarında en çok karşımıza çıkacak motiflerden biri arkadaşlar. Burada kurt motifi üzerinde söyleriz. Yine burada hangi kavram öne çıkacak? Dinsel içeriklidir. Dinsel içeriklidir. Türklerin totemi yani ongunu kabul edilen, burada Kabul edilen Bozkurt soyu, gücü ve yaşam mücadelesini temsil etmiştir. Arkadaşlar şurası önemli. Şu mücadeleyi hatırlayalım. Hangi destanlarda karşımıza çıktığını ifade edelim. 1. Bozkurt destanında karşımıza çıkıyor muydu? Evet arkadaşlar. Sonra Ergenekon'da karşımıza çıkıyordu. Evet arkadaşlar. Uygurlara ait olan Türeyiş destanında karşımıza çıkıyor muydu? Evet. Demek ki eğer bir kavram, bir motif fazlaca kullanılıyorsa o toplum içerisindeki yeri hakkında da bize ipucu vermiş olur. Ağırlıklı olarak söylersek dinsel içerikli olmasından kaynaklıdır arkadaşlar. Destanlarda Türkler Bozkurt soyundan. Bozkurt soyundan. Biliyoruz ki arkadaşlar Türk destanlarında Tanrı yeryüzüne kurt motifiyle yansıması olur ya da bir ışık yansıması da olur. Burada da daha çok çıkmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Devamlı arkadaşlar çoğu destanda yöneticilere yol gösteren, şurada yol gösteren derken burada rehber olan anlamda. Hemen aklımıza ne geldi arkadaşlar? Ergenekon'da dağı erittikten sonra yol göstermesi bakımında, rehber olması bakımında bize söylendi. O zaman burada Ergenekon destanında biz Bozkurt motifini de rahat görebiliriz. Dediğimiz şekilde de arkadaşlar Bozkurt'ta da aynı özellikleri söyleyebiliriz. Böylelikle Bozkurt destanı ile ilgili özelliklerden bahsederken kurt motifinin hem Ergenekon destanı açısından hem de Türeyiş destanı hakkında da değinmiş olduk arkadaşlar. Türeyiş destanındaki motifte arkadaşlar burada erkek kurt. Erkek kurt motifiyle karşımıza çıkardı. Bozkurt'ta ise arkadaşlar dişi kurt diye motif olarak çıkarılır ve burada arkadaşlar bir şekilde soya kutsanmış, asla yok olmayacağına dönük olarak bir göndermede de bulunduğunu ifade ederiz. Kadın arkadaşlar, Türk tarihine baktığımız zaman kadının apayrı bir yeri vardır arkadaşlar. Toplum tarafından önemsenen ve ayrı bir yerde değerlendirip konum bakımında değerlendiren önemli bir kişiliktir arkadaşlar. Destanlarda kadına oldukça önem vermişlerdir. Bakın bu önemli. Önem vermeleri. Aile reisi, aileyi bir arada tutan, birliği sağlayan, erkeğin vefalı arkadaşı, destek olan arkadaşlar, Türk soyunu devam ettiren mukaddes biri olarak. Bakın şurada mukaddes biri derken aklımıza kim gelecek arkadaşlar? Yaratılış destanında Ak Ana. Ak Ana gelir arkadaşlar, söyleyelim. Geçelim arkadaşlar at. At sadece destanlardaki motiflerde değil, tarihi açıdan da bizim için önemlidir. Şöyle söyleyelim. Türklerin geniş bir coğrafyaya yayılmasını kolaylaştırır. Burada arkadaşlar aynı zaman Türklerin kanadı şeklinde de ifade edilir. O zaman destanlara baktığımız zaman özellikle kahramanların yanında duran, toplumu belli bir noktada değerlendirdiğimiz zaman öne çıkan kişiler üzerinde değerlendirdiğimizde birinci derecede kendisine yardım ettiğini söyleyebiliriz. Devam edelim. Rüya, destan kahramanı hareket tarzlarını derken aslında sonraki zaman içerisinde onun hangi aşamalarda geçtiğiyle ilgili bize ipucu verdiğini söyleyebiliriz. Su, yaratılış destanıdır. Yaratılış destanı üzerinde baktığımız zaman yine karşımıza bir durum söz konusu olur arkadaşlar. Ak ana. Ak ana üzerinde açıklamamızı yapabiliriz. Tanrı Kayrahan'a yarat fikrini veren ve orada da yaratmasına yardımcı olan, ilham kaynağı olan kişi, yani Akana su üzerinde okumasını yapabiliriz. Ya da taşı ise arkadaşlar, burada önemli arkadaşlar, bir taş olarak değil de vatana ait kutsal bir parça değerlendirir. Eğer biz düşmana ait olan taş diye basit görüp verdiğimiz şey aslında vatana aittir. Dolayısıyla teslim edilemeyeceğine dönük bir bilgi verir. Göç destanını karşımıza çıkar arkadaşlar. Geri gelelim. Aksakallı burada bilge kişilik olarak Hakanlara akıl danışması ile ilgili çıkar karşımıza arkadaşlar. Özellikle hükümdarları yönlendirme bakımında, yardımcı olma bakımında önemli bir role sahiptir. Bir sonraki arkadaşlar müzik. İlk destanlardan beri sürekli karşımıza çıkan ve dini heyecanı dile getiren özellikler olarak söyleyebiliriz. Türk destanlarında özellikle kopuz eşliğinde söylenen şarkı tarzında ifadeler de bu grup içerisinde değerlendirebiliriz.
Kopuz arkadaşlar Türklerin en eski çalgısıdır. Burada törenleri yöneten kişiler üzerinde Ozan, Baksı, Kam. Ozan, Baksı, Kam üzerinden bunu okuyabiliriz arkadaşlar. Destanla ilgili sözler kopuz eşliğinde söylenmiştir. Ok ve yay güç, iktidar, bağımsızlık sembolü üzere farklı destanlar örneklerde de biz bunu görürüz. Mağara ise arkadaşlar sığınılan bir yer. Sığınılan bir ev olarak değerlendirilir. Arkadaşlar dersimiz burada bitmiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
Final Yayınları, Final Evinizde programını sundu.